Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, herkese hayırlı günler dilerim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de Kuzuk dediğimiz yerdeyiz. Seri Herdava, Kuzuk. Oradayız arkadaşlar. Koyunlarımız güzel yayılmış arkadaşlar. Suyunu da içti. Koyunlarımızın durumu güzel maşallah. Güzel su da var arkadaşlar. Hep yabani ağaçlar arkadaşlar bunlar da. Biz bunlara bağlama diyoruz arkadaşlar. Bağlama ağaçlar. Genellikle su kenarlarında oluyor. Çoğunlukla. Arkadaşlar buraya da gelgime gül diyorlar. Koyunlarımız güzel yayılmış. Ot da maşallah güzel. Güzel doğa arkadaşlar. Temiz hava. Temiz doğa arkadaşlar. Bundan iyisi olamaz artık arkadaşlar. Güzel. Hem koyunlarımın önündeyim. Koyunlarıma bakıyorum. Hem de böyle doğayı geziyorum bir nevi. Güzel şeyler keşfediyorum yani.
Üç silahşör arkadaşlar. Maşallah üçü de bayağı kurtçu arkadaşlar. Ortadaki puli arkadaşlar. Çoli. Kavuz da ön tarafta gidiyor arkadaşlar. Üçü de yeni bir yaşına girmişler arkadaşlar. Kavuz bir şeyleri kokluyor. Tilki milki gezmiş olabilir arkadaşlar buralarda. Koyun da yukarı çıkıyor. Evet kavuz. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bugün de Seririya Mamaşi dediğimiz yerdeyiz. Koyunumuz güzel yayılmış akşam. Saate bakalım. Karanlık da yeni çöktü. on sekizi kırk beş. Karanlık da az önce çöktü. Babam arka tarafta, ben ise ön taraftayım. Burası taşlık olduğu için kurt, kurt yeri. Yani burası da bayağı kurt yeri arkadaşlar. Çok taşlık olduğu için kurtlar burada koyun çalabilir. Saldırmasına gerek yok. Gizlicen bir koyun çalabilir. Çünkü taşlık olduğu için bizim Kars'ın kurtları da bayağı hırhız. Koyunumuz güzel yayılmış. Ot da güzel.
Pule ise tetikte. Ön tarafta. Genellikle koyunun hep, genellikle ön tarafında arkadaşlar. Hışır taktık çünkü kurtlar çok olduğu için bazen geçen gün benle Engin abi koyundayken akşam koyunu şevine kaldırdık. Üçte falan yatağa getirdik. Yağmur da yağıyordu o sıra. Kurt bizim köpeklerle kurtlar birbiri, birbirine girdiler arkadaşlar. O sıra Kavuz, Çoli bir de Akçeydi. Puli o sıra şeydeydi. Evdeydi. Eve götürmüştük. Köpeklerimiz de kurtlar birbirine girdi. O sıra Çoli yaralandı. Arkaya, ar, arka ayağıyla. Onun için biz hışır taktık, köpekler kurtlarla boğuştuğunda korkmasın diye. Köpeklerimiz de arkadaşlar üçü enik olduğu için Puli de enik. Kavuz da Çoli de yeni on üç on dört aylıklar. Onun için korkmasın diye hepsine hışır takmışız. Kurtlar da şu sıralar bayağı çoğal, çoğalmışlar. Çünkü enikleri büyük, büyüdükleri için, yavruları büyüdükleri için yavrularını doyurması için, kendilerini doyurması için hep ava geçiyorlar. Koyunun bir başı o tarafta, bir başı burada bayağı yayılmış. Buranın otu da güzel olduğu için hep taşlık yer arkadaşlar. Tilki orada. Şimdi size bir yöntem göstereceğim. Şimdi ışığı nereye tutarsam köpekler oraya gidiyor. Bakalım tilki ne tarafa gitti ona bakayım. Ondan sonra köpeklere göstereceğim. Kayboldu herhalde, aşağı indi. Hep taşlık bölge. Kurtlar, yani kurtların tam avlanacağı yer. Tilki buradaydı ama nereye gitti o? Aşağı mı indi acaba? Yine bakalım.
Köpeklerimiz gece gündüz koyunun içinde, hiç eve götürmüyoruz. Gece gündüz koyunun içinde. Eve de götürsek durmuyorlar. Puli tetikte. Bakıyor etrafa, kokluyor. Her köpek kurtçu olamaz. Her köpek kurdu da tutamaz. Çünkü köpekler de kurtlardan çok korkuyor. Her köpek kurdu tutamaz. Hani herkes diyor benim köpeğim kurtçu böyle şöyle. Yani kurtçu kurtçudur inanıyorum ama her köpek kurdu tutamaz. Korkuyor çünkü. Köpek de kurttan korkuyor. Bir insan nasıl yılandan korkuyorsa çoğu insan, ben de kendi şahsım olarak yılandan çok korkuyorum. Çok soğuk hayvan olduğu için. Kurt da aynı. Çok soğuk hayvan olduğu için insan korkuyor. O yüzden yani her köpek kurdu tutamaz. Ama maşallah mesela bizim köpeklerimiz enik olduğu halde ilk defa bu sene koyuna gittiler böyle dışarıda. Çölde yani çöle gittiler. Maşallah köpeklerimiz geçen gün beş altı tane kurttu. üç tane büyük kurttu. dört tane de ufak yavruydular. Yani onlar da hemen hemen bizim çoli kadardı boyla yavrular. Anne ve o diğer üçü bayağı büyüktü. Kavuzdan daha büyüktüler. Mesela köpeklerimiz de kurt, kurtlar birbirine girdi. Kurtlar hemen köpeklere biraz daha zor verdiler. Hemen köpeklerimiz hemen yan yana geçip birbirini bırakmadılar. Yani birbirini kaçmadılar. Geri vites yapmadılar. Kurtlara karşılık verdiler. Birbiriyle boğuştular. O sıra Çoli bayağı yaralanmıştı. Onu yarın gündüz gözüyle size göstereceğim. O sıra çekemedim. Niye diyeceksiniz? Çünkü biz ancak koyunu korumaya çalıştık. Kurtlar köpekleri kandırıp koyunun içine dalacaktı. Ancak onu şey yaptık. Korumaya çalıştık. Koyunumuzu korumaya çalıştık arkadaşlar. Kabak çekirdeği arkadaşlar yiyor. Aferin kızım. Geçen sene al, al kızım. Al kızım. Kare. Kare.
Bu geçen sene bir doğdu. Bu sene iki doğacak arkadaşlar. Güzel ama güzel koyunumuz. <laughs>